El salladım, o da korna çaldı. Bu İzmir metronun şeyleri, makinistlerini seviyorum ya. Hem gelirken korna çalıyorlar, İzban'ki gibi değil. Seviyorum ya bu İzmir metroyu. Yani her hafta kullanıyorum. Ege Üniversitesi'nde satranç kursu olduğu için. Ama bu hafta ikinci bir kullanma şansım daha oldu. Ee, <clears throat> golbol antrenmanı olduğu için. Öğretmenim beklerken burada gelen geçenleri seyrediyorum. Aynı zamanda da ee, selam da veriyorum. <laughs> Onlar da bana ee, korna çalmayı ihmal etmiyorlar, sağ, sağ olsunlar.